Hepinize merhaba arkadaşlar. Farkındayım uzun zamandır video gelmiyordu ama e, malum sebeplerden dolayı işte hastalıktır şudur budur derken bundan sonra arkadaşlar e, inşallah seri bir şekilde videolar yine gelmeye başlayacak diyelim. İnşallah bu seferki dediğimiz tutar.
İnşallah.
E, arkadaşlar bu arada yeni bir hesap açtım ben. Bu arada yeni bir hesap açtım ben arkadaşlar, Reis diye. E, arkadaşı falan yok burada tabii, kulübü de yok. Mustafa Reis de on sekiz bine doğru gidiyor. E, bra Brawl Pass'i almadım ve yaklaşık olarak burada şöyle göstereyim size ben.
Brawl Pass mi?
on ikiden yaklaşık kaça kadar gidiyor? kırk ikiye, kırk ikiye kadar gidiyor.
Oo. Oha.
Bu görevleri tamamladım. Bunları yapacağız arkadaşlar. Burada kupa yolunda da kupalar, karakterler var.
Oha.
Onları da açacağız beraber.
Oha.
Oha oha ne var oha oha.
Oha.
Sonra da e, bundan sonra arkadaşlar
Evet arkadaşlar, bundan sonra da
gameplay videolarına biraz daha ağırlık vereceğiz.
yürü be reis.
E, oyun oynayacağız.
Yürü be reis.
Bugün yine kutu açacağız. En son belki yine zaman kalırsa bir birkaç ay oyun atarım. E, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. E, ayın kaçıydı? Ayın yirmi dokuzunda pazartesi günü saat on altıda Nono Life'da canlı yayınım var.
Saat
E, hepinizi bekliyorum oraya.
Saat dörtte pazartesi günü arkadaşlar Bağımın kanalına canlı yayın yapacağız
Nono Life'da I D'sini aşağıya bırakıyoruz arkadaşlar. Oradan takip edin. Bildirimleri açın. Canlı yayında sizlerle oynayacağız. Turnuva yapacağız.
arkadaşlar.
Ödüller vereceğiz bu arada. Onu da söyleyeyim. E, şimdi hemen hızlıca Brawl Pass'i al bakalım Melik.
Abi alayım mı hızlıca? Brawl Pass alıyoruz arkadaşlar.
Melih'in Melih'in elinden olsun, uğurlu olsun.
Yani baba.
Dükkana git. Dükkanda mı satılıyor şey Brawl Pass?
Abi ben bakkaldan aldım ama sen marketten alacaksın. <laughs> Baba yapıştırdık, aldık yüz yetmiş elması. Baba zenginsin he, baba zenginsin he. Arkadaşlar baba bayağı zengin ve şu an toplam yüz seksen altı tane taşımız oldu.
Gönül, gönüller zengin olsun. Şeyden başlayalım istersen. Kupa, kupa yolundan başlayalım.
Buradan mı? Arkadaşlar hızlıca buradan kupalarını alıyoruz.
Bakalım ben efsane mi bekliyorum burada.
Hani o efsane alacağız ya.
İstersen kısaca bir şeyi de göstersene Melik. Benim, bendeki karakterleri. Şey, bunu da aç istersen. Dynamite.
Arkadaşlar şu anda Dynamite yeni karakterimiz hayırlı olsun baba. elli coin savaş kutusu arkadaşlar buradan. <laughs> yüz elli tane güç puanı Shelly, elmas coin savaş kutusu. Abi efsane var ya.
Melik çok hızlısın ya.
Vallahi abi efsane bitti baba ya.
Bitti bitti.
Baba bitti ya.
Artık diğer şey. Savaşçılara kaç?
on altı oha.
on altı. Yani şöyle arkadaşlar, bunun videosunu çekmedim ben ama küçük kutudan üç yazdı, üç tane karakter çıktı.
O
Keşke o zaman videosunu çekseydim ama onu kaçırdık artık yani, yapacak bir şey yok.
Oha.
Ve şuradan ve arkadaşlar e, Brawl Pass'i etkinleştiriyoruz. Şöyle yüz yetmiş taşa
Yoha.
ve etkinleştirdik.
Oha. Baba bir dakika bir dakika bir dakika ben açayım mı?
Aç bakalım abi.
Oha. Oha. O beş yazdı. beş yazdı, on karakter çıktı arkadaşlar.
Ya bir dahaki bir dahaki şeyi bana ver.
<laughs> beş yazdı, on karakter çıktı.
Me kutuyu ben ben açacağım. sekiz on beş yazacak.
<laughs> Ve on yüz on dört be. Yürü be Mustafa Reis. Yürü Mustafa Reis.
Hadi bakalım, hadi bakalım Melik, hadi bakalım.
<laughs> Ama yirmi karakter ya. Ve al aç ama al aç.
Aç.
Senin totemin.
Ve şöyle bir, iki, üç, dört.
Dön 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 dön. Pat.
Burna.
Buruna.
Burna beş yazdı ya.
beş yazdı işte bu be. Oha be. Aa sıra bende.
Hadi devam et, hadi devam et sen.
Sıra bende. O şu alttaki kutuyu açayım mı?
Aç, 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 aç.
Açtım ve yeni karakterimiz Rosa çıktı arkadaşlar. Savaş kutusu.
Büyük kutu ve çıkıyor mu? Çıkmadı be. O ne şanslısın sen.
Ya bir tane efsanevi çıksa, bir tane efsanevi çıksa çok güzel olacak ya.
Ama ne, ne şanslısın o.
Bir türlü çıkmıyor.
Ama ne şanslısın vallahi bak. yirmi elmas yuh.
Arkadaşlar yirmi dokuz Haziran'da saat on altıda No Life'a gelmeyi unutmayın lütfen. Canlı yayında sizlerle birlikte e, belki Brawl Pass'ı alacağız. E, belki yeni etkinlik duyurulacak. On, onlardan bir şeyler alacağız.
Arkadaşlar bu arada e, Brawl Talk ile gönderme gelecek. Belki oradaki şeyleri alabiliriz. O yüzden sakın gelmeyi unutmayın. yirmi dokuz Haziran Pazartesi günü arkadaşlar saat dörtte yayındayız.
dörtte.
Babamın No Life kanalında. Gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve açtım, hiçbir şey çıkmadı baba. Bir mükemmel be, işte bu.
E,
İşte bu baba. Al mega kutu aç.
bugün rekor kıracağız ya.
Al <laughs> rekordayız biz. Rekor kırıyoruz arkadaşlar. Ve al aç bir tanesini. Al aç.
Karakter karakter çıkarmama rekoru. Bu sefer böyle yapacağım.
Ve ve Rıta.
Zzzz, tak.
İşte bu be. beş be.
O gene aldım.
Aa, sen, sen niye açıyorsun? Ben açacağım. Ben açacağım.
Karakter çıkaracağım.
Kol. Tamam, altta mega kutu var da.
Kol çıkardım.
Altta mega kutu var altta.
Nereye verelim? Nite'ye verelim.
Neden baba? Geçmiş olsun. Ver Nita'ya baba, hızlı hızlı. Aa, aha dur dur dur. Anla anla. Ama aldın ya.
Ben aldım.
<laughs> Aldın ya. Ve ilk kromatik savaşçımız Gale Over'da altık ne alacağız?
Ve dede geldi. Ne?
Alttakini alttakini. Alttan alacağız.
Mega kutuyu.
Hayır ya, o değil. Dön git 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 git. Yani aç, altı ben açayım.
Ya önce alttakileri sonra da altı sen açalım.
Altı ben açayım. Ben. Altı ben açayım. Bir altı altı. İşte bu be. Altı yazdı. Beş yazdı. On kadar çıktı. On karakter.
Vallahi Meriç o kadar kutu açıp da karakter çıkarmamak bir garip olacak yani.
Vallahi. Ama vallahi hile ya. Tam bir hile.
Gerçi bende on altı tane karakter vardı değil mi?
on altı tane az bir şey değil bence o kadar.
Arkadaşlar bu hesabı sizlerle beraber böyle güçlendireceğiz, kuvvetlendireceğiz.
Ama sen çekiliş hesabı ver.
yirmi binlere kadar gideceğiz inşallah.
Sen çekiliş hesabı ver.
Evet, en, en sonunda arkadaşlar bu hesabı iyice geliştirdikten sonra çekilişle ver, sizlerden birine vermeyi düşünüyorum.
Yürü be reis be. Ama bravo.
Çok sizler için de çok güzel bir hatıra olur bence.
O aga bundan sonra.
Bu sefer bu sefer çıkacak.
Oo bak bak.
Bak efsanevi çıkacak.
Sihirli kelimemiz Esame hem diyoruz ve işte bu be. İşte bu be baba.
F beş, F beş olur mu ya?
<laughs> Bayağı şanslıyız. <laughs> Ama bayağı şanslıyız biz bugün. Baba yeni roletimiz e, Gale'ın amcanın roleti güzel, çok güzel, mükemmel. Bir büyük kutu daha ve mükemmel karakter Gale'ın The Max hepsi çıktı baba, hayırlı olsun. Mükemmel Brock çıktı baba, müke Brock çıktı. İşte bu. <laughs> Ama sen ne yaptın ya?
Kaça kadardı bu? kırk ikiye kadar mıydı?
Ne, ne yaptın sen? kırk ikiye kadar evet. Ve yeni rolet, oha oha.
Bu rozetler ne işe yarıyor ya?
Baba bu oyunda e, karaktere aniden beş hasar veriyor.
Ne?
beş hasar aniden böyle. <laughs> Sen rakibe böyle Gale'ın ağlamasını atıyorsun, ağlama emojisini.
<laughs>
Önce
Yalancı.
yirmi elmas birden güzel, çok güzel. Ve büyük kutu, işte bu yeni karakter. Baba sen bayağı şanslısın bugün. Ya işte bu be.
<laughs> Daryl.
Vallahi senin yüzünden tükürmeyeyim ben ya. Adam bir saate çıkmadı ya. Hadi bir tane daha. Ah be. iki yüz altın savaş kutusu. Aa, bir şey çıksın artık ya.
Yalnız bir karakter daha çıkmazsa o teklifi de alacağım ben.
Yürü be reis ve işte baba bu karakter rakiplere beş bin hasar veriyor.
Bu da be evet evet o ama ağlıyor.
beş bin. Rakiplere beş bin vuruyor. Aa işte alan atıyorsun, rakipler bir anda ölüyor. Ama bu özel bir şey. Ve bul damacana verdik. Kutsal damacana.
Hadi bakalım mega kutular.
Kutsal damacana. Ama atma sen aç. Aç.
Şöyle. Bu sefer soldan yapayım bakayım. bir, iki, üç, hop.
Mustafa Reis'in şans altına arkadaşlar. on yazıyor. on yazıyor.
Hopla bas.
İşte bu be.
Bunları koyma Melik videoya.
<laughs> Ama koyacağım bunları, görecek herkes.
Bu totemlere videoya koyma.
Ama bende o bende. <laughs> Bak.
Bas. Bas bakalım.
Bak arkadaşlar, benim şu ana kadarki ilk taktiğim, babama benim öğrettiğim taktik.
Bas bakalım. Bas. Havada bas bu sefer. Evet evet evet. İlk taktiği havada.
Arkadaşlar havada şöyle ters çevirip e, doksan derece döndürüp altmış derece e, yan çevirip e, tersken basıyoruz şöyle arkadaşlar ve bam, işte bu beş, işte bu be.
Bismillah diyoruz. beş, beş. <laughs> Sen beş çok seviyorsun ya, ondan beş.
Aa evet, ben elli beş severim.
beş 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 beş.
İşte bu emoji rakiplere on bin hasar veriyor, on bin.
Aa, bıyıkları, bıyıkları var, bıyıkları.
Rakiplere atıyorsun, rakiplere atıyorsun, on bin hasar vuruyor.
Hadi bakalım.
Savaş kısa bitiyor, hazır mısın? Ama bitiyor.
Bitsin, ne yapalım artık ya.
Ama bitiyor. Açtık büyük kutu ve mükemmel be. Bu da on beş bin vuruyor.
Bitti vallahi ya.
Ama <laughs> on tane mükemmel.
Elmaslar.
Ama alacak mısın teklifi?
Ve arkadaşlar
yirmi beş seviye paket arkadaşlar.
buradan efsanevi bekliyorum. İki tane mega kutu.
Buradan arkadaşlar, oha.
Gerçi mega kutu yani çıkmasa da olur da elmas lazım bana. Elmas alalım.
Arkadaşlar bir tıkla aldık ve yirmi beş seviye paketi, iki mega kutu.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın bu arada. Zaten atıyorsunuz da like'lar önemli benim için.
İşte arkadaşlar öyle. Baba al, ilk sen aç. İlk sen aç baba. Aç ilki.
Ben bu sefer totem yapmayacağım. Direkt basacağım böyle.
Yapıştı direkt. İşte bu be. Ama şansın.
beş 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 beş.
beş elli beş beş yüz elli beş.
Melik beş beş diye diye beşçi yaptın bize ha.
İşte bu be. İşte bu.
Hadi bu son.
Saçım çok güzel değil mi saçım?
Saçın hiç güzel değil.
<laughs> Kıskandın değil mi?
Ben... <laughs> Dur.
Kıskandın değil mi saçımı?
Benim, benim saçım güzel bak.
Saçımı kıskandın değil mi?
Ahenkle dans ediyor.
Kıskandın saçım benim değil mi? Ama bas. üç, iki, bir ve babamın burnunun yanında pat. İşte bu be.
Buruna da yine beş ya. <laughs> Arkadaşlar
Şanslıyız, bayağı şanslıyız arkadaşlar.
tek tek karakterle videoyu bitirdik vallahi.
Bu <laughs> ama da arkadaşlar sakın çıkmayın. Daha sürprizlerimiz var, sürpriz. Sakın çıkmayın.
Evet arkadaşlar, ee, bu bu videonun da burada sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Allah Allah, helal olsun. <laughs>
<laughs> Ne yapalım?
Ama ne şanslı adamsın sen ya.
Neyse, kupa yoluyla beraber şeyle üç tane savaşçımız oldu.
Yalnız üç tane çıkarttık, vallahi helal olsun bize.
Brawl Pass'le beraber üç tane savaşçımız oldu yeni.
Allah. Helal olsun. üç
Bunları dediğim gibi arkadaşlar videolarda e, sizlerle beraber büyüteceğiz ve en sonunda bu hesabı sizden birine hediye edeceğim.
Arkadaşlar dünya rekoru altında, dünya rekoru, kupa rekoru arkadaşlar. YouTube'da ilk üç karakter çıktı. Rekor arkadaşlar, rekor benim gelsin.
Rekor, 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 rekor.
Rekor üç üç karakter geldi arkadaşlar.
Evet, şimdi şimdi isterseniz biraz da şey yapalım. Oynayalım bakalım neler olacak. Birkaç el atalım. Olur mu Melik?
Olur olur.